Bolu Belediyesi Bolu'nun çehresini değiştiriyor. Bolu Belediyesi İzzet Baysal Caddesi'nde yürüttüğü çalışmalarla Bolu'nun geleceğini şekillendiriyor. Zemini özel olarak tasarlanan farklı peyzajı, modern ışıklandırma sistemi ve estetik kent mobilyalarıyla İzzet Baysal Caddesi adına yakışır bir hal alıyor. Yenilenen şekliyle İzzet Baysal Caddesi, Bolu'nun ruhunu yansıtacak, şehrin nabzı burada atacak. Bolu Belediyesi çalışıyor, Bolu güzelleşiyor. Bolu Belediyesi.